Sağolun dostlar benim futbol oynadığım video çekeceğim ve alırken. Aslında bu tebessümü zaten demişti. Ben Messi'nin adamı falan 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 va de bom to... lara ona görə Kamera var, şeyi yuxarıdan qoyacam. E. Ay da video çəkə bilmirəm. E. Çəkə bilmirəm telefon düz olsaydı. yani xarab olmasa, olmaz çəkərdim. Gol! Messi atdı gol. Messi gol. Me Thank Ne evet, kamera böyle koyuyorum. Emişten son videomuz var diye böyle video. Emişten son böyle videomuz var diye emiş ve abone diye diye. Dostlar Murat kanal, kanalına abone olma, abone like atma, ma unutmayın da çoşarı. Ben de geldim diye ki i̇şte dostlar ben ne çizdim burada. Bir şeyler diye. Şimdi de beğenip izlediğim ki abone olmayı Bu da en işte. <laughs> das was like da. oh 곧 돌아오는 거

Best three hein en wykor. Snel weer omhoog raken en de hand zetten. Elke vierde w KolleV in kamera asılaydı. Emiş dedi ki Dostlar ne ter kontrol eledi yorumlara yazın. Bakın. Bakın var. Kırağlarda böyle kontrol eledi. <laughs> Yaşı dinleyebilmek. diyen de şu anda şimdi şeylere. Uy. Uy. Dostlar az gelsin Kameraya değmedi diye Kameramız var da olsaydı değmezdi

O. Görüşərik dostlar, kanalıma abunə olmağı, like atmağı və yorum yazmağı unutmayınız. Bay bay. O 11:27 dedim, çünki 13 dəqiqəyə çox az qalıb. Görüşərik. Gözəlin 11 dəqiqə olsun. Gələn videoda da görüşərik. Bay bay.